Yakup Bey iyi günler. Ben hastanenize bir başvuru yapmıştım, hatırlarsınız. Bütün evraklarımı da gönderdim ama olumsuz sonuç aldım. Sebebini sorabilir miyim acaba? Yani bir evrağı yanlış mı gönderdim veya eksik bir şey mi yaptım? Neyi bilmiyor muyum? Hakan Hoca! Bunu da mı yaptın ya bana?
Ne bağırıyorsun be? İyi alıştın ha.
Anlamamazlıktan gelme. Aradım Ankara'yı, konuştum. Sen engel olmuşsun bana.
Evet oldum, ne var yani?
Ya niye böyle bir şey yapıyorsun? Niye benim yoluma taş koyuyorsun?
Anlamak zor mu Ömer? He? Almıyor mu burası? Bir anlık öfke yüzünden aldığın karar sonrasında pişman olma diye, kafanı duvarlara vurma diye.
Sen mi karar veriyorsun buna? Ne hakla karar veriyorsun? Niye benim yoluma taş koyuyorsun? Niye bana engel oluyorsun? Nereden biliyorsun benim gitmek istemediğimi?
Sen gerçekten buradan gitmek istediğine emin misin? He? Uluçınar'ı bu kadar kolay mı bırakacaksın? Sevdiklerini falan, he?
Evet.
Emin misin?
Eminim.
İyi. O zaman özür dilerim. Hatamı düzelteyim. Alo, Yakup Hocam. Merhabalar, Hakan Aydıner ben, Uluçınar'dan. Evet hocam, geçen de Ömer Özen hakkında konuşmuştuk ve galiba bir yanlış anlaşılma olmuş. Ben onu düzeltmek için aradım. Şimdi hocam, Ömer Özen gerçekten geleceği parlak ve alanında uzman bir cerrah. Hastanenizde çalışmasında hiçbir sıkıntı görmüyorum ve gönül rahatlığıyla ona kefil olduğumu da söylemek isterim hocam. Hocam çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. İyi mesailer olsun. Şimdi istediğin yere gidebilirsin Ömer. Özgürsün. Özür dilerim.
Bir kahve ısmarlayayım mı sana?
Olur.